Evet.
Şifre neydi ya?
Bugün sizlerle ve uzun zaman sonra tekrar karşınızdayız.
Bir iki üç dört beş mi?
Muallimoğlu izleyicileri. Şimdi sizlerle e, sizlere bir açıklamada bulunacağım. Ve o açıklamada e, sizin yani sizlerin de duyması gereken birkaç şey var. Hemen böyle ilk önce şöyle bir slaytımızı yapalım. Slide gösterisi diyelim. Ve, ve size de diyeceklerimizden şunlar. Ee, bu zaman yani iki bin, iki bin yirmi sürecinde e, bazı videolar yükledik. Ama baktık ki bazı şeyler oranlar az. Biz de bu sefer iki bin yirmi bir versiyonunda daha farklı bir şey ve daha e, yaratıcı bir şey yapmaya karar verdik. Biz de sizlere e, bu iki bin yirmi bir sürecinde e, şey e, e, şey neydi onun ismi, çocuklar için de bir sahne ayarladık ve bu sahneyi, kurguyu e, sizlerle pay- paylaşmak içinden e, işte ne bileyim baş işte bunlar e, size iletebilmek için bu videoyu çekiyoruz. E, bu arada yorumlarınızı hala bekliyoruz. E, güzel e, bir şey olur için. Mesela bazı e, arkadaşlar ay mesela çocuklar için e, benim atacağım videolar olur. E, muallim ise şeyi atar. Mesela dinleyen yapacak veya beraber şeylerimiz de olur. Yani bununla ilgili. Şimdi sizlere şöyle bahsedelim. Ee, bu program nasıl gerçekleşecek, bir ne zaman gerçekleşecek? En yakın zaman yarın olabilir ya da bu akşam başlayabiliriz bu programa. Ee, bunlar böyle ilerleyebilir. Uzun zaman sonra yani iki bin yirmi bir sürecine e, başladık. Herkese iki bin yirmi bir hayırlı olsun bu arada. E, kandiliniz kutlu olsun. E, burada da bu arada e, sizlere tamam. Sizlere diyeceklerimiz bu kadardı ve çok güzel e, bir şey oldu. Video oldu. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar varsa şu an abone olabilirler. Hadi eyvallah, görüşürüz. Allah'a ısmarladık.